Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinleyiz. Arkadaşlar bir oyun var. Böyle bir oyun. Buraya kostümler falan aldım. Arkadaşlar tek bir maç oynayacağım ve kapatacağım. Ama çok izlenirse daha çok gelir. Üçüncü, dördüncü bölümü falan gelir. Hadi bakalım. Play yapalım. Arkadaşlar videomu like attıysanız, abone olduysanız çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. İnşallah like atan ellerinizi ve abone olan elleriniz asla zarar görmez. Hadi abicim. Bir maç atacağım arkadaşlar. Sonra videoyu kapatacağım. Size yani bay bay diyeceğim arkadaşlar. Bir bakayım çok izlendiyse ikinci, üçüncü bölümleri gelir. Çünkü reklam var bu oyunda. Canlı yayın yapabilirsek sizin için canlı yayında yapabiliriz belki. Ya en sevmediğim oyun geldi. En sevmediğim arkadaşlar, ciddiyim. En sevmediğim, hiç başaramadığım bir oyun. Bir oyun ama öyle bir oyun ki. Tamam.
Biri bu. Zaten havladığında bile ses telinin
Oo!
çok kısık geliyor. Ve iddiaya göre işte bu köpeklerin her biri
Ya abi düştük, düştük. Arkadaşlar bakın enerjinizi alamadık ve kaybedeceğiz. Aga kaybedeceğiz, olamaz. Şu an çok üzülüyorum. Arkadaşlar. Yapma. Yapma. Bibi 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 bibi. Evet arkadaşlar. Enerjinizi alamıyorum. Bu beni durum çok kötü etkiledi. Annemin telefonunu tükürdüm ya.
Put.
Hadi arkadaşlar kaybedeceğiz oyunu. Olamaz. Arkadaşlar sizin için kazanacağım. Hayır, kaybettik arkadaşlar. Özür dilerim ama gücünüzü alamadım. Likelerinizi alamadım, o likelerinizi. Likelerinizi alamadım. Oh. Ondan kaybettik arkadaşlar. Enerjinizi hissedemiyorum. Buraya bir enerji gönderin hadi.
Yine diyorum arkadaşlar, kanalımıza yeni izleyenler, yeni izleyenler. Ne olur gelin kanalımıza abone olun. Bir bakın videomuza. Arkadaşlar yeni gelenlerimiz, eski gelenlerimiz, abone olduysanız kanalıma, dikkatliysanız o elleriniz asla dert görmesin ve size bay bay diyorum arkadaşlar. Oyunu sevdiyseniz deyin ki yorumlara oyunu sevdik deyin. O zaman ikinci, üçüncü bölümlere gelir bunun. Söz veririm arkadaşlar. Yeter ki oyunu siz bilin, ben silmeyi düşünüyorum. Beğenmezseniz sileceğim çünkü oyunu. Başka bir oyun yüklerim belki ya da yükleyemezsem bu oyunda kalırız. Size bay bay diyorum arkadaşlar. Hepiniz benim için çok önemlisiniz arkadaşlar. Bin abone olalım. Hadi bakayım enerjinizi bana gösterin. O enerjiniz bana da bir çarpsın. Bay bay. Ve dört dakika geçmiş. Neyse azmış. Çok az video oldu. Gerçekten kötü oldu. Ama neyse. Kamera arkası. Meh. Merhaba. <laughs> Şaka şaka. Nope. Neyse arkadaşlar size görüşürüz diyorum buradan. Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Bunu bana söyleyin. Mutlaka söyleyin arkadaşlar. Görüşürüz.